UEFA Avrupa Ligi Play-off turu rövanş maçında sahasında Yunan ekibi Panathinaikos'u konuk eden Samsunspor, rakibiyle 0-0 berabere kalarak Avrupa Ligi'ne veda etti. UEFA Avrupa Ligi Play-off turu ilk maçında 2-1 mağlup olduğu Yunan ekibi Panathinaikos'u sahasında ağırlayan Samsunspor, rakibiyle 0-0 berabere kaldı. Trendyol Süper Lig'de 4. haftanın programı ve hakemleri belli oldu. Kırmızı Beyazlı Karadeniz ekibi, Avrupa Ligi'ne veda etti. Samsunspor Avrupa macerasına Konferans Ligi'nden devam edecek. Konferans Ligi 2025 ila 2026 lig aşaması kura çekimi 29 Ağustos Cuma TSI ile 15'te gerçekleştirilecek.